Merhaba, bu hafta sizlere nazar, büyü, olumsuz düşünceler ve kötü enerji gibi insan üzerinde oluşan mistik sorunlar için hazırlanan, ev ve iş yerlerinde kullanılan ya da nerede kullanmak isterseniz orada kullanılan yedi dükkan süprüntüsünü nasıl hazırlarsınız ve nasıl kullanabilirsiniz? Tüm bunları en doğru şekilde öğrenebileceğiniz güzel bir video hazırladım. İyi seyirler. Efendim, öncelikle bu karışımı hazırlarken kullanacağım ürünleri ve fiyatlarını paylaşmak istiyorum. yedi dükkan süprüntüsü içeriği hakkında sosyal medyada birçok tarif var ve bunların büyük çoğunluğu tamamen yanlış verilen tarifler. İstanbul'da yıllardır mağazalarımızda bu ürünü hazırlayıp satmaktayız. Ayrıca e-ticaret platformlarında da en çok satılan ürünün sahibi de firmamızdır. Ben bugün bir kilo kadar yedi dükkan süprüntüsü hazırlayacağım. Kullanacağım malzemeyi de ona göre aldım. Siz daha fazla hazırlamak isterseniz orantılı olarak artırabilirsiniz. E, ya da orantılı olarak azaltabilirsiniz. Bu karışımı hazırlarken içerisinde olmazsa olmaz denilebilecek dört ürün bulunmakta. Bunlar çörek otu, üzerlik tohumu, kişniş ve göz taşıdır. Bunların yanında kullanılan ürünler ise rezene, şap ve güzel kokması için bir miktar lavanta eklenebilir. Sosyal medyada verilen başka tariflerde güzel kokması için bu karışımın içeriğine başka bitki ve baharatlar da eklenmekte. Hatta gül yaprağı ekleyenler var, işte yasemin çiçeği ekleyenler var, farklı farklı şeyler ekleyenler var ancak bu karışımdan beklediğiniz faydaya fazladan bir etkisi kesinlikle yok. Sadece maliyetlerinizi biraz daha artıracak, hatta bazıları çok fazla artıracak ürünler. Peki bu yedi dükkan süprüntüsü niçin kullanılmaktadır? E, isterseniz buna bir batıl inanç diyebilirsiniz. Ancak bazı insanlar bunu mistik bazı olumsuz duygu ve hastalıklardan korunmak için tütsü gibi yakarak kullanılan bir ürün. Ne kadar faydalıdır? Bunu kesinlikle tartışmayacağım. Bu bir inanç meselesi. Ben bu videoda sizlere bu ürünün son günlerde oldukça popüler olması sebebiyle evinizde daha uygun fiyatlarla nasıl hazırlayabilirsiniz? Bunun tarifini vermek istedim. Bu ürünü kullanırken de bir tava ya da yanmayacak bir kabın içerisine karışımdan dolu dolu iki yemek kaşığı kadar koyup e, ocakta yakarak ev ya da iş yerinizde dumanını yaymalısınız. Ancak e, karışımı tam homojen olarak tavaya koyduğunuzdan emin olun. Yani her bir e, içine kattığınız baharat ya da bitkinin tam olarak o tavada bulunduğundan emin olmanız lazım. Bu işlemi yaparken e, okunacak bazı dualardan bahsediliyor ancak ben bu kısmına tam olarak bilgim olmadığı için değinmek istemiyorum. Efendim, umarım faydalı bir video olmuştur. Videoda hazırlamış olduğum karışımı yüzer gramlık paketler haline getireceğim. Talep eden on ayrı takipçimize kargo dahil ücretsiz olarak hediye edeceğim. Bu konu hakkında başkaca sorularınız olursa e, lütfen videonun altına yazın. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.